Evet buyurun, kim arıyor? Efendim? Şeker Bank mı? Ee, ne var? Yok sağ ol, ben kredi falan yok bende. Yok yok sağ ol. İsterse elli lira ben kullanmayayım. Benim kredi var, çekmiş ben kredi İş Bankası'ndan. Yok yok. Ya yok ben kart lazım değil. Birader bana birader bana kart değil lazım. Kredi kartı ben kullanmıyorum ben. Kartta benim işim yok. Hadi iyi akşamlar size. Ne?
Ne diyor?
Ne oldu?